İlber Hoca şimdi uyuyor musun? Uyuyor mu?
Yok, daha ayık.
Uyumuyor değil mi? Daha ayık değil mi?
Daha bana
<laughs> Daha ayık.
Ayıp demeyelim ya.
bak ya, bu genci hoca ne düşünüyor böyle bir hasta?
Böyle bir botenin yanında mı uyuyacaksın?
Evet yani bu genci hoca ne düşünüyor böyle bir hastaya, ne denir yani?
Vallahi ayağa kaldırdı sapasağlam. Daha da aklım şeyde.
Tabii ondan sonra da sabahlara kadar otur, aletle oyna bakalım ne oluyor.
Şimdi sabahlara kadar oturacağım. Hangi aletle? Ne aleti? Bu mu?
Onlar, evet.
Bilgisayarı diye.
<laughs>
Aha. Yani böyle bir botenin güzelliğin yanında uyunmaz.
Kötü niyeti yoktu.
Efendim,
Tabii ya. <laughs> Şuraya bak.
program başlamadan beyler şu televizyonu gene değiştirelim. Allah aşkına bir kere düzgün olsun. İlk gün yapıyor bunları biliyorsun değil mi? Senin o cin resmini koyan hanım var ya.
Evet.
O yapıyor, yanlış koyduruyor.
Hocayı uyuttu ya.
Ya şunu hemen değiştirsinler. Şimdi efendim,
O cinler fena çarpıyor adamı, görüyorsunuz.
o buraya gelecek, bu oraya gidecek.
Böyle fazla oynanmaz bu.
O buraya gelecek.
İyi saatte olsunlar taifesiyle.
Allah Allah, ne zor şey söyledim. İzafiyet teorisi sanki. Efendim, sevgili seyirciler, bu hafta konuğumuz var. Konuğumuz şu andaki Türkiye'deki hanım yazarların en güzeli. Açıkçası bu. Her ne kadar İlber de şahit, İlber Hoca bu değerlendirmeme hafta boyunca karşı çıktıysa da şimdi hilkati icabı hiç öyle bir şey demedim. Ayşe Kulin en güzel hanım yazardır diyecek, değil mi?
Yani daha evvel şirkin mi demişim? Şirkin.
Demedin mi işte İlber? Çirkin demedin. En güzeli değil dedi.
Tek değil dediniz.
Tek değil dedi. Erhan da şahit.
Aa, Türk milletinde güzel çoktur. <laughs>
Of. Kim var başka Ayşe Hanım kadar?
Yazar olarak diyor hocam.
Allah ya, böyle şey söylenir mi?
Yazar olarak.
Döverler seni dışarı çıkınca.
Beyler, benim yaşıma gelmiş hanımlardan artık güzel diye bahsedilmez.
Ben dürüst davranıyorum.
Öyle mi? Ne diye bahsedilir yani?
Hanımefendi.
Alim. <laughs> Derin ilmi var.
Antika, ikinci dereceden antika eser.
<laughs> Ay ya canım.
Ne denir? Estağfurullah, ne denir biliyor musunuz? Güzelliği layemut.
Antikanın ne güzeli var hanımefendi. Antikanın da çirkini var, güzeli var yani.
<laughs> Ne demek şimdi?
<laughs> Yuan porselanı var, Saksonya var, Sevr var.
Ondan sonra efendim, geçen haftadan beri, İlber Hoca geçen haftadan beri aman canım ne konuşacağız dedi. Biraz önce yukarıya geldi. Ayşe Külen güzel kadın diye zor ayırdık.
Evet.
Neyse şimdi Ayşe Hanım'ın senden bir ricası var.
Buyursunlar.
Kendisi söylemeye çekiniyormuş. Utanıyormuş. Çok ciddi bir rica. Beni sevdiğini zannediyorum diyor. Herhalde beni kırmaz diyor.
Hı.
Evine bir tane taht da Ayşe Hanım istiyor.
<laughs> Neymiş canım?
Padişah tahtı. Çekyat gibi sarayda taht dağıtıyormuşsunuz.
<laughs> Bu sabahtan beri kaç gündür
Ayşe Kulin de bir taht istiyor.
Ben de bir taht rica
O
efendim bizim
edeceğim.
tahtı bak bak bak.
mahalledeki Bizim mahalledeki bakkaldan başlayarak <laughs> bizim Ayşen var, Ayşen, yaramaz Ayşen,
Herkes taht mı istiyor?
Hı.
odyolog profesör, o da tavus tahtı istiyor.
Tahtı tavus.
Büyükelçi Şule yok, Fatma Fırat başka
Asıl
Ben bir çift yakut küpeye fitim.
türlü taht istiyor. Bu mesleğin de bu hoş tarafı var ha, böyle herkes bir şey istiyor yani.
Yani duydun mu? Dağıtıyorsun yani lojmana çekyat niyetine padişah tahtı
Sebil gibi.
Allah.
ya
yolluyorsun.
Sebil.
biz programı taht üzerinde de yapabiliriz burada aslında, değil mi?
Lojmanı
Yapacağız.
Hocam elinizdeymişken buraya da bir takım getirin.
çıkarttık biz lojman olmaktan ama ben ne yapayım?
Ne oldu lojman?
Bağdaş kurar otururuz üstüne.
Hocam elinizdeymişken buraya da bir takım getirin bari.
Ha.
Şurada da düşünsene.
Bu mesleğin eğlenceli tarafı da bu. Herkes bir şey istiyor.
Nasıl lafı değiştiriyor?
Bak Ayşe, uslu durursan sana ne tahtlar vereceğim.
Oho, oho.
<laughs>
Ne bu taht?
Tahsisatı siz mi yapıyorsunuz, taht tahsisatını?
Evet.
O çekyatı sen mi gönderdin?
Neyi?
Çekyatı.
<laughs> Ay, şimdi padişah tahtını.
Hani yağmurda sular altında bir çekyat taşınıyormuş ya. 3. Selim'in çekyatı.
Çok kötü bu. Çok kötü.
Fakat şey çok güzel şimdi.
Hiç beni konuşturamazsınız.
Olacak.
Hiç konuşturamam.
Niye siz Louvre Müzesi'nin başkanı mısınız?
<laughs>
Veya Kinshasa National Museum'un mu?
Bundan dolayı konuşamam. Mesela Louvre'da olan numaraları sorabilirsiniz. Onları gayet rahatlıkla anlatırım.
Mesele ama Louvre'da hiç kimse lojmana Louis XIV'un şeyini taşımadı 14.
Yağmur altında taşımaz.
Bir de yağmur altında taşımaz.
Ne yapalım?
Normal havada canıma minnet.
Olabilir.
<laughs>
Yani Sarkozy, Carla Bruni olabilir. Elize, malum zaten sarayda. Şimdi ne oldu taht?
Taht.
Ha, ıslanmış mı yağmur altında?
Tespit etmedik. Henüz soruşturma açıldı.
İyi de müfettiş diye yollanmamış.
Kim?
Müfettiş gelmemiş.
Geldi işte genel müdür yani.
O, hayır efendim, teftiş kurulundan birisi gelmemiş. Bu örtbas etmek için mi?
Onu ben bilemem.
Bir tuhaf dayanışma gibi geliyor bize.
Onu da bilemem. Bir hafta sonra göreceksiniz.
Ben bilemem diyor.
No comment diyorlar değil mi? No comment.
Sağlık müdürüne soralım.
Evet.
Veyahut itfaiye müdürü falan biliyor herhalde. Kim bilecek?
Siz de mi soruşturuyorlar yoksa?
No comment. Ben de soruşturuluyorum tabii. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.
Ne demek istedi?
Hep birlikte yanarız diyor.
Ha, daha önce şey değil mi? Ha, tabii kararı ben veririm. O misafir kabul eder demişti hoca için.
Tamam ben de.
Fakat şimdi şey çok komik. Önce gazeteciler soruyor. Vallahi sana söyleyeyim mi?
Sahi gelsene, gelecek salıya ne güzel.
Taht vermeden gelmez. Taht istiyor.
<laughs> Misafir kabul.
Tahtımı almadan gelmem.